Nasıl anlamadım.
Hastanede sana hemşire yardım etmişti. Onun dışında başka birilerini de karıştırdım işin içine, onu soruyorum.
Yo. Yani bu sırrı sadece dört kişi biliyoruz. Sen, ben, hemşire, bir de o kadın biliyor.
Biri daha var.
Nasıl? Ben bilmiyorum birinin daha olduğunu.
Açık açık konuşmuyor ama ben her şeyi bildiğinden eminim.
Kim peki? Yani her şeyi nasıl biliyor olabilir ki? Sen nasıl ulaştın?
Sana hiçbir şey söylemeyeceğim Handan. Ama kızımla ilgili bilgiye adım adım ulaşıyorum.
Selda lütfen yeter. Yalvarırım yeter beni bu kadar suçladığın ya. Kendini yakacaksın. Yetmiyormuş gibi beni de yakacaksın. Hem sen bunlarla uğraşacağına ailenle ilgilensen biraz iyi olacak.
Benim ailemle ilişkim sadece beni ilgilendirir Handan. Ayrıca senin şu anda kaygılandığın tek şey var, o da bildiklerin ortaya çıkması. Başka bir şey için kaygılanmıyorsun yani.
Selda, kendini yakacaksın diyorum. Kaç defa daha söyleyeceğim. Eniştemle de son zamanlarda aranız iyi değil. Bunun peşine düşeceğim diye aileni, çocuklarını ihmal ediyorsun. Ha ben kendimi de düşünüyorum, düşünmüyor değilim. Seni kimseyle muhatap etmeyip her şeyi kendim hallettim. Çünkü bilmezsen peşine düşmezsin diye düşündüm. Ama şimdi ne olduysa durdun, durdun, on sekiz yıl sonra kızının peşine düştün.
Saçmalama Handan. Daha ilk günden beri aklımın hep kızımda olduğunu biliyorsun.
O halde o zaman harekete geçseydin. Eniştemle konuşsaydın, her şeyi anlatsaydın. O zaman kızının peşine düşseydin, on sekiz yıl sonra değil. Selda, bana kim olduğunu söyleyeceksin. Ben sana kimse yok diyorum. Sen karşıma geçmiş bir kişi daha var diyorsun. Kendi başına hareket edemezsin, üzgünüm. Hem belki seni kandırıyorlar. Hiç düşündün mü? Belki para koparmaya çalışıyorlar. Düşünmemişsin. Vallahi kaçarı yok Selda, söyleyeceksin.
Söylemeyeceğim Handan. Sana hiçbir şey söylemeyeceğim. Kızımla ilgili bilgiye ulaşana kadar sana hiçbir şey söylemeye niyetim yok.
Çayını Handan Hanım.
Tamam, bırak. Ne dikiliyorsun Emine? Dön işinin başına.
Bunun tavırları çok değişti. Resmen bir şeylerden korkuyor. Aa! Acaba birileri çocuk değişiminden dolayı falan bunu tehdit mi ediyor?
Selim denen adama ulaşmam gerek. Kimden ne öğrendi bulmalıyım. Acaba bu adamın soyadı ne? Selda'nın telefonundan öğrenebilirim.
O kadın her şeyi biliyor. Bakın size açık olacağım.
Benimle hiçbir konuda açık konuşmanıza gerek yok hanımefendi. Neriman'la ilgili bir şey yoksa eğer...
Ortada kayıp bir kız çocuğu var hanımefendi.
Ortada kayıp bir kız çocuğu yok hanımefendi. Ortada verilmiş bir kız çocuğu var. Kayıp deyip günahlarınızı hafifletmeye çalışmayın lütfen. Size başka sözüm yok.
Demek ki neler olduğunu biliyorsunuz.
Bakın hanımefendi, ben buraya misafirliğe geldim. Kız kardeşim de komşuya gitti. Birazdan gelir. Hani giderseniz...
O kız çocuğunu bulmam lazım. Lütfen bana yardım edin. Bana bildiğiniz her şeyi anlatın ne olur. Onu konuşturmanın bir yolunu bulmam gerek. Bana bir şey söylemeye mi geldin Handan?
Söyleyecek bir şeyim yok Selda. Seni görmeye geldim.
Teşekkür ederim.
Selda, sana öyle şeyler söylediğim için özür dilerim. Ama çok üstüme geliyorsun.
Kendini ve beni korumak için yaptığının farkındayım Handan.
Selda, mutfağa gidip o kızın suratını görmek istemiyorum. Git de bana bir şeyler hazırlasınlar.
Tamam anneciğim.
Telefona bakmam gerek. Ama Sultan'ın yanında da yapamam ki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.